Yaratılmayan insan sayısı nihayetsizdir. Seni Cenab-ı Hak sonsuzdan seçiyor. Cenab-ı Hak sana sonsuzdan seçip lütfediyor. Cenab-ı Hak sonsuzun içinden beni seçiyor, dünyaya geliyor. Hiçbir hakkım olmadığı halde dünyaya geliyorum. Diyor ki senin vazifen bu, seni dünyaya getirmeme karşı şükürdür. Senin varlığını yokluğuna tercih ettim ve seni tüm mahlukatın üzerinde en güzel cihazlara tecehüz ettim. Sen de bunlara karşılık bana şükretmekle mükellefsin diyor. Eğer diyor bunu yaparsan senin için bütün cismani lezaizin de dahil olmak üzere ebedi bir mükafatı ihsan edeceğim diyor. İnsandan gelen cevap, ben niye mi imtihan ediyorum, ben mi istedim? Ne diyor insan için? İnsan gerçekten nankördür. İnnel insane leyetgâ. Var mı Türkçesini bilen? İnnel insane leyetgâ. Alak suresinde. İslam Deccalı gelmiş. Demiş ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Diyor ki, demiş ki bu ayet benim hakkımda nazil oldu herhalde. Demiş yanlış etmişsin. Komşusunun kapısını çalmışsın. Senden bahseden ayet innel insane leyetgâ. O insan var ya gerçekten haddini çok aşmıştır.